Aa. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik ürünler deniyoruz. Hemen açtığımızı deneyelim bakalım.
Hayır, ilk bundan başlayalım.
Ama yani bunu açtık.
Şunları versene.
Hemen şunu alalım. Bir sürü
İlk önce değişik işte
dil. Dil ve diş.
jelibonlar aldık değişik.
Dil ve diş geldi.
Tamam, ben de ilk onu açayım.
Ve şuna bakın arkadaşlar. Anne, inanmıyorum.
Açtım ben bunu.
Bak. Tadı çok güzel.
Şaka.
<laughs> O ne?
Bu ne? Dur, bu ne bakayım? Bu da mı diş?
Hı hı. Diş.
Bir dakika, ben annemi korkuttum.
Sıkı
Hemen tırnağıma sticker'ımı yapıştırıyorum şöyle. Sana göstersene. Yediğin şeyi. Dilini göster. Hira kendi dilini yiyor.
Hayır. Arkadaşlar biliyor musunuz bu ne? Bu vampir şeymiş. Dilimiş. Aklınıza gel.
Hiç görmedim
Kokusu da güzel. Çilek tadı.
Ağzı ne?
Bu arada şu da var. Böyle.
Ne yapmaya çalıştığımız çabuk.
Sesli konuşuyor.
Bakabilir miyim? Hemen geliyorum.
Boğazına kaçacak yine.
Neyse. Efsane.
Tam biraz demlense şey olur.
Şimdi diğer şeyimize geçelim.
Hangisi?
Buna. Bunlara.
Bence bu olsun ya.
İsmail Bey diyor, çatalım demiş arkadaş. Senin var mı yemek?
Bu çok güzel. Tamam. Makasımız burada. Hemen açalım.
Bozuk almam gerekiyor.
Hemen hemen açıyorum.
Sonra hepsini ağladı ağladı.
İlk başta hala ağlıyor.
Hemen bir açarak.
Hiçbir şey yapma, ağlıyor.
Evet, ben de açacağım.
Benimkini de geçsene, ben açamadım.
Çocuk aç sonra böyle yırt.
<clears throat> Ben yırtamıyorum. Sen yırtsana.
Çocuk aç.
Evet. Bakalım.
Açtım.
Tadı nasıl? Tam da açılmadı bu.
Şöyle.
Alamıyorum.
Ya o kadarını da kendim. Böyle solucan. Yarış yapalım mı?
O çocuk ki.
Şey böyle yapacağız. Evet yapalım yine de. 1, 2, 3. Aa!
<laughs>
Hadi 1, 2, 3.
Çok güzel. Şimdi buna geçiyoruz.
Evet.
Şurada suyu var.
Bu neymiş?
Aç bakalım.
Kani ketçup.
Ketçap. Şekerli ketçap.
Yani şekerli ketçap.
Aynen.
Açayım.
Ben şuna 2 dakika bakacağım.
Ne ruj mu?
Dayanamadım.
Arkadaşlara göstersene. Hayır hayır göster göster ilk.
Dilim
Ruju göster.
arkadaşlar. Ruju birazdan göstermiştim ama yine de göstereyim. Böyle lol bebekli. Aa, böyle. Bir tane bizim yediğimiz var ama ben bir tane daha yiyeceğim. Açtın mı sen?
O sırada ben bunu açıyorum. Jöleli bu. Tozlu değil.
Evet. Tozlu dememiştim ki ben.
Şuna bakın jöleli.
İlk önce şekerlerimizi açalım.
İki tane de şeker var. Hangisi? Evet bunu nasıl yapacağız?
Babamızı açtıralım.
Dur dur açtım.
Onu öyle değil.
Nasıl?
Buradan sıkacağız kızım.
Nasıl? <laughs> Dur dur göstereyim.
Ne kadar sıcak ya.
Burada bir tane kapak varmış arkadaşlar. Siz de buradan çevirip açmayın. Kapağa bak.
Aa, benim dilim masmavi şu an.
Bunu açtır sen.
Ha? Bu benim mi?
Bunu açtır. Hayır bu senin.
Bu benim olsa.
Hayır. Olursa olsun ya bana. Ben de bunlardan yiyeyim.
Kim şeker açmayı biliyor?
Oradan açtı bence.
Bu arada önceki videoda da bunu tanıttık. Onu da izleyin.
Neler yiyorsun?
Kola. Kola. Ay sen bana kola koydun mu?
Hadi gel.
Çocuklar bir şey mi içecek ya? Kola mı içecek? He?
Dilim mavi. Aa, mavi oldu dişim. Bana verir misin?
Ne yedin?
Kolam gelene kadar ben de içebilir miyim?
Soğuk ama.
Şunu açacağım.
Aç. Onun içi nasıl acaba? Şöyle şunları şuraya koyalım. Bunu da bir önceki videoda tanıttık. Onu da izleyin.
Onu zaten
Ha, bu da var bir de.
Heh, açtım. Dur tadına bakacağım. Ay. Hani böyle erik vardı ya.
Hı.
Erik
Oraya.
şey böyle bir bayağı ekşi.
Bu da bayağı ekşi burada.
Bir baksana. Neden?
Ben şeker yiyeceğim. Babamdan şekerlerini istesene. Açmıştır. İste.
Bu zaten şeyliymiş.
Şekerleri iste.
Tamam. Baba açtın mı?
Al.
Bunun içindeki renkler mavi, sarı, yeşil, turuncu ve kırmızı ve pembe.
Al ya.
Ekşilerle kaplanmış.
Ya dik yavaş
Bunu yiyince ellerimiz böyle oluyor.
Açamamış babam. Neyse ben bir daha bir kokusuna bakacağım.
Oraya doğru bak. Böyle yaklaş.
Bakalım. Aa, şey yani
O sırada cadı şapkamı yiyeyim. <laughs> Isırıyor mu?
dil daha güzeldi.
Yapış.
Ben de yemedim hepsini. Elle falan.
Dişimi ne mavi etti onu bilmiyorum. <laughs>
Şu.
Bir de bu açılmıyor.
Ne?
Çöp o.
Oo.
Bu.
Hira.
Hira. Poşete yapışmış.
İkisi de mi?
Hı hı.
İkisi de.
Güneşte erimiş herhalde, poşete yapışmış.
Güneş yok ki.
Gün güneşte erimiş, poşete yapışmış.
Arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi bunu yiyoruz.
<gasps> Parmağım koptu. Takıyorum. Şunu takıyorum, takıyorum, takıyorum. Taktım. Şimdi çıkartıyorum. Çok iyi numara. Evet, biz şimdi puan vereceğiz.
Acaba dinle.
Tamam mı? Cadılı çikolatana ne puan vermek isterdin? Böyle dil.
Ben 10 veriyorum.
10 mu?
Güzelce. Güzelce.
Ben bu çikolatama 3 veriyorum. Beğenmedim. Şimdi şunlara. Ben bunlara bayıldım bu arada. 10.
Ben 100 veriyorum. Al o zaman.
Tamam. Bunları zaten yemedik.
Bu 4
4 mü? Ben onun tadına bakmadım, bilmiyorum.
8 8 8 veriyorum.
Başka bir şey yedik mi?
Başka bir şey yemedik. Ruj yedik.
Ruja puan ver.
Yani ruja 0 veriyorum.
Neden?
Sevmedim. Ama yine diyeceğim.
<laughs> Ben başka şeyimizi almıyorum.
Çünkü loy bebekleri seviyorum. Loy bebek, loy bebek. Loy bebekleri seviyorum. Loy bebek. Nereye? Kırmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Hira kapatma. Baba, bunun tadına bakalım mı?
Daha bayağı şeyler var da.
Getirdim.
Evet, bir tane daha şey yiyeceğiz. Bakalım.
Ben gongu çok seviyorum arkadaşlar. Bu gongun cips hali.
<laughs>
Şöyle güzel olacağını düşünüyor muyum? Hayır.
Çöpleri buraya atalım.
Ah.
Bunları buraya koyalım.
Şunu kırdım galiba.
Evet, kutumuzu açıyoruz. Buna ikişer üçer tane şöyle şöyle göstereyim. İçi de böyle. Burada arkadaşlar bu arada biz değişik ürünleri tanıtıyoruz.
Evet.
Al.
Biliyorum. Bu arada arkadaşlar şekli böyle.
İçine düştü.
Bakın. <laughs>
Suyun içine düştü bak. Acı.
Acı değil ya. Bana acı gelmedi.
Acı ya. Biraz acı. Neyliymiş?
Biraz zor.
Acılı peynirli.
Acı.
Peynirli acılı.
Bayağı acı ama.
Kızartmadık lezzeti patlattık.
<laughs> O nasıl bir söz ya?
Evet.
Vampirlerin 3 tane dişi var galiba. 6 tane.
Ay. Ben bunun tadını çok sevdim. 10 bence.
Sen her atışta onu yiyorsun. Ben de. Okey. Okey.
Güzelmiş. Bir tane daha alalım.
Sonunda olsun bana.
Hı hı. Evet. Buna kaç puan veriyorsun?
7 veriyorum. Yani orta.
7 mi? O zaman 5 vermen lazım orta olması için.
Ha, 5 veriyorum.
Ben 8 veriyorum. Hatta 8,5 olsun. 9 9 ben 9 veriyorum.
Gerçekten mi?
Hı hı. 9.
Öyle. Ama bayağı acı. Bari 10 ver <laughs> Allah'ım.
Hı hı. 9.
Neden?
Çünkü tadı çok güzel. Ama bir şey şeklini sevmedim.
Şekli sevmediğim <laughs> şey mi oldu? Ben şunu göstereceğim. Dur.
Sıvı içeri giriyor bir tane.
Hı.
Ben jöle sevmem. Arkadaşlar jöle seviyorsanız yorumlara yazın.
Ben jöle seviyorum. Yalan söylemiyorum.
O zaman başka deneyeceğimiz bir şey yoksa bütün ürünleri buraya alalım.
Ha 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 ha.
Yorum yapacağız. Mesela biraz daha şey olsaydı güzel olurdu. Bunu neden buraya alıyorsun?
Ötünde de
Onu da alacağım. Şöyle. Evet. İlk bundan başlayalım. Son yediğimiz. Bunun şeklini göstereyim size. Şöyle.
ben gösterdim.
Bir daha göstereyim. Ha, şöyle. Kötü yani.
<laughs>
Bunu neden sevmedin?
Orta, acı ve tadı ve değişik.
Evet, değişik tatlı. Buna kaç vermiştin?
Ona 10.
Ben de 10 verdim çünkü çok güzel tadı arkadaşlar. Bu arada bununki biraz daha koyu.
Hı.
Benimki biraz daha açık. Sen bir açığın tadına bak. Ben de bir koyunun tadına bakayım. Tamam mı? Ya açığın tadına bak, açığın tadına bak. Tadına bak. Uy.
Ben gözümü çıkarttım sanki. Sakın bakma. Sakın. Ağzımdan su akıyor sanki. Tükürüm <laughs> jelibona vermiş. Bu ne ya? Geçmiyor.
G.
Yemem ben onu.
Neden?
Tükürüm geldi.
Bunu neden çok beğendin? Otur.
Yani ben ekşileri çok seviyorum.
Otur.
O yüzden verdim.
Yaklaş. Ben de Tozu ve renkleri benim çok hoşuma gitti.
Eğer Buğlem, dur bir.
Buna kaç vermiştin?
Buğlem ve Eda şu an beni görüyorsa salak sen mısın?
Neden?
Çünkü beni salak sanıyorlar. Şurada 2 dakika mavi şey yapıyorum. Ağzımdan su aktı. <laughs>
Buna kaç vermiştin?
Ha? Ona 10 verdim. Çünkü beğenmiştim.
Ben 3 verdim buna. Hira'nınki de bu yok. Hira'nınki buydu. Benimki buydu. Sonra bunun şeyine kaç vermiştin? Buna.
Ona 4 verdim.
Neden? Hira zaten jöleyle seviyor.
Böyle erik tadında. Ama bir türlü tadını anlamadım. Ve böyle ekşi.
Alamadım mı? Ekşi mi? Çok mu ekşi?
Ekşi o yüzden dedim.
Tamam. Neden beğendin? Neden beğenmedin?
Neden beğendim? Çünkü ne tadını olduğunu bilmiyorum. Ve bayağı ekşi. Ekşi.
Ekşi.
<laughs> Ekşi.
Peki tadı var mı?
Var.
Tamam.
Bayağı bir tadı var.
Kolana puan ver.
<laughs> Kola 10.
Kolana. Neden?
100 verebilirim.
Neden?
Tadı güzel ve asitli. Asitli şeyleri seviyorum ben.
Tamam, ben kolaya puan vereyim. 0. Çok kötü tadı.
Bu asiti sevmiyorum.
Çok kötü tadı. Su içeceksin, su.
Arkadaşlar şaka yapıyor bu. Normalde kolayı evde bayağı içiyor.
Ne?
İçiyor, şaka yapıyor şu an.
Hayır. Hayır.
İçiyor, şaka yapıyor.
Ya küserim.
Yapıyor, yapıyor, içiyor arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyor.
Hayır, içmiyorum. Televizyonda cin varsa.
<laughs> Bakın, pipete bakın arkadaşlar.
Evet. Siz de bu yiyeceklerden alırsanız puan verebilirsiniz böyle bir şey yapıp.
Aa.
Ve bu yiyecekleri önceden alıp tattıysanız bize yorum atın.
Hangisi benim lan?
Başka yiyeceğimiz kalmadı, bu senin. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Yorum atamazlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.